Cümleden hayırlı Ramazanlar dostlarım. Bu sefer Mustafa amcanın evindeyiz inşallah. Evin tadilat işleri devam ediyor. Biz de geldik kendisinin hem haline, vaktine bir bakalım. Nasıl, iyi mi, durum nasıl? Mustafa amcamız işte burada kalıyor şu anda. Bir odası sobalı vaziyette yanıyor. Kalıyor. Diğer odanın tadilat bitince oraya geçireceğiz inşallah. Bu şekilde devam edeceğiz. Tadilat şu an için banyo, tuvalet, kalebodurları döşendi. Gördüğünüz gibi tuvaletin şekli değişti. Şimdi mutfağın tavanı, o yanan yer yeniden yapıldı. Altına da aynı şekilde mutfak tezgahı konacak inşallah. Tüm odalar laminat olacak. Kapılar takılacak. Elektrik tesisatları falan yapılacak inşallah. Bunlar kaldı dostlarım. Hızlı bir şekilde çalışmamız devam ediyor gördüğünüz gibi. Mustafa amcamızı inşallah güzel bir eve oturtacağız. Rabbim bizlere inşallah onu nasip edecek. O anı görmeyi nasip edecek. Ve bu evde işimiz bittikten sonra Mustafa amcaya evi teslim ettikten sonra ve Kur'an-ı Kerim tilaveti vereceğiz kardeşlerim. Bu evde kimin hayrı varsa, kim hayır gönderdiyse onların tümünün ölmüşlerine, ölmüşlerin ruhuna Yasin, Şerifler, hatimler indireceğiz inşallah kardeşlerim. Bilginiz olsun. Mustafa amcamız ve annemiz buradalar. Sizlerin yardımlarını, bu ev için yardımlarınızı bekliyoruz kardeşlerim. Çoğu gitti, azı kaldı inşallah. Bitmek üzere. Dediğimiz gibi eşyalarını almaya başladık. İnşaat işi bitti. Yani inşaatın ödemesi bitti Allah'ın izniyle, ama eşyalar kaldı kardeşlerim. Eşyalar için sizden destek bekliyorum. Mustafa amcamızın eşyalarını yeniden alalım. İki yaşlı insanın yaşayabileceği kadar çok şey istemiyoruz. Yaşayabileceği kadar sadece bir huzurlu bir ev istiyoruz. O kadar. Doyacak aşı olsun, oturacak koltuğu olsun, yatacak bir divanı olsun yeterli Mustafa amca için kardeşlerim. Görüşmek dileğiyle hayırlı Ramazanlar diliyorum. Allah hayırlarınızı kabul etsin kardeşlerim. Bir şey lazım olursa beni arayın. Bak ben sizi aradım, ulaşamadım size.
Evet.
Benim telefonum yok.
Hani dedim ki yiyecek içecek evde şu anda hani yapamayız,
Ha.
Var var.
şey var değil mi?
Var.
Ben de getirdim bir şeyler.
Allah razı olsun.
Bir şey lazım olursa beni arayın.
Tamam.
Yani nasıl bir inşaat var. Ben buraya geliyorum ara ara.
Allah razı olsun.
Hallederim yani en azından.
Şimdi yüklenmek
Ama
Ha, ayıp olur.
istemiyorum. Burada aç kalayım,
ya
Ha.
fazla yüklenmeyin.
hayır olmaz. Olmaz.
Olsun canım olsun.
Hayır.